Ölüme etki eden faktörleri açıklamak dışında rolleri de var. Örneğin e, bu Covid on dokuz döneminde Covid'den ölen kişilere otopsi yapalım. İçimizde genetik uzmanları, patoloji uzmanları, endokrinoloji uzmanları, farmakologlar gibi geniş kapsamlı bir otopsi yapalım ve bu serilerdeki incelemelerimizi dünyadaki diğer bilim insanlarıyla paylaşalım. Türkiye buna öncülük yapsın. Böyle bir çağrı başlattık. Ee, Habertürk Genel Yayın Yönetmeni arkadaşımız da bize destek oldu. Ama bu çalışmayı maalesef ben gönüllü oldum, bunu da vurgulayayım. Benim dışındaki diğer meslek örgütleri destek vermediği için bu çalışmayı yapamadık. Bu çalışmayı daha sonra İtalyanlar yaptı kısmen, İsrailler yaptı, Amerika'da birkaç yerde yapıldı ve bu çalışmalar üzerinden de genetik incelemeler yapıldı ve bu, biz Türkiye olarak bu fırsatı kaçırdık. Peki, şimdi adli tıp, adli bilimler aslında çok geniş bir alan. Yani her yaşamınızda